Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köydeki hayvanları tanıtıyoruz, çekiyoruz. Burası birazcık gürültülü çünkü dedemiz dışarıda tamir yapıyor. Evet, biz size tavşanlarımızı göstermiştik. Onunla ilgili bir video çekmiştik. Şimdi nane yiyorlar. Ya yani maydanoz yiyorlar. Daha yavrular gün gün büyüyorlar. Evet, sıra papağanda. Bu bizim kuzenlerimizin papağanıydı eskiden. Ondan sonra onu dedemizi ve anneannemizi bıraktılar. Ve şimdi o burada duruyor. Videoyu çekmeden önce de benim parmağımı ısırmıştı. Çünkü bu parmak ısırmayı çok seviyor. Adı da Limon. Evet, sıra köpeklerde. Fark etmiyor. Arkadaşlar sıra köpeklerde. Hadi bakalım. Oğlum, tavşan yok sana. Anlaşıldı. Sana ekmek ver. <laughs> Arkadaşlar ekmeği çok seviyor. Ve adı da dik kuyruk. Eski kuyruğu havada olduğu için biz onun adını dik kuyruk koyduk. Uzun zamandır dik kuyrukla arkadaşız. Arkadaşlar bir de dik kuyruğun bacağında bir sorun var. O yüzden bacağı titriyor. Arkadaşlar o yüzden bacağı titriyor. Evet. Şimdi dik kuyruk ekmeklerini yesin. Biz de tavuklara gidelim. Arkadaşlar tavukların ve horozların yanına geldik. İşte bunlar da yumurtaları. İşte tavuklar ve horozlar. Horozların ya da tavukların bir tanesi bize hep saldırıyor arkadaşlar. İşte ve küçük tavuklar burada. Ve civcivler de burada. Evet. Şimdi birazcık da buralara bakalım. <laughs> Korktunuz mu? <laughs> Neyse biz bunları ellemeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu buralarda kedi dolaşıyor ve eskiden bazı civcivler yiyordu. Şimdi yiyor mu hiç bilmiyoruz. Şimdi sıra ineklerde.
Evet arkadaşlar, inekler. Bakalım otu yiyecek mi yani tamanı?
Gelin gelin ve tabii.
İşte bir biri geliyor. Bakma bakma, yürü. Neyse, heykel. Galiba ot yemek istemiyor. <laughs> Şimdi yapıyor arkadaşlar. <laughs> Aa yavru. Ekmek gel. Böl böl. Evet.
Uzat. Uzat bakalım. Ekmeği yere atma. Geldiler. Hah.
<laughs> Yalamaz, elimi yaladı. Aa, yemiyorlar. Neyse. Neyse biz bunları bırakalım. Sıra şimdi arı. Arılarda, ben arılardan pek hoşlanmadığım için size AYLİN eşlik edecek. İşte gidelim. Selin şu an, Selin şu anda bizimden gelmiyor. Bu arılar bizim büyük dedemizin arıları. İşte bunlar nasıl bal yapıyor? Bunlar çiçeklerden, bitkilerden polen alıp bal yapıyorlar. Biz de onları yiyoruz. Burası tamamen doğal. Burası da sera. İşte sizin için bir tane domates koparıyorum. Kopardım işte, bakın. Şimdi ördeklere gideceğiz. Sanırım arıları gördünüz. Şimdi hep beraber ördeklere gidiyoruz. Aa, ah, bu da diğer köpeğimiz. Uzun kulak, kulakları çok uzun olduğu için adını uzun kulak koyduk. Canım. Ve ilk Önce biz uzun kulakla tanışmıştık.
Yok yok yok.
Canım domatesi. Aa, ekmek etti. Al. Ekmek. Hadi şimdi biz gidip ördeklere bakalım. Arkadaş, arkadaşlar uzun kulak eskiden biz her bir yere gidelim, gidelim gitsek uzun kulak da bizi koşarak takip ediyordu.
Yok yok yok.
Yok kim? Evet, ördekler ve kazlar işte burada. Ah, bazı inekler de burada. İşte horozlar.
Oo.
Kazlar. Ve ördekler. Aynı anda bakıyor. Evet, şimdi geri dönelim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abone olmayı, yorumlar yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.